Otomobil Meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzda yine sizlerle birlikteyiz. Evet, ayın 1'i itibariyle Toyota'daki son fiyat farklılıklarını size söyleyelim arkadaşlar. Toyota oldukça hareketli bir ay geçirdi Temmuz ayı için. Ayın ikisinde fiyatlar değişti. 20'sinde değişti. 24-25 ÖTV ile birlikte tekrar değişti arkadaşlar. Ve 1 Ağustos'taki detaylara bakalım. Corolla'larda arkadaşlar en sonki ÖTV'deki değişiklikten sonra 1 Ağustos'ta da fiyatlar aynı. Corolla'larda bir değişiklik yok. Corolla Cross'a baktığımız zaman ise 3 paket var. 3 pakette de fiyat aynı. Sadece Passion pakette bir 3000 liralık arkadaşlar bir zam gözüküyor. Bu da büyük bir ihtimal şeyle alakalı, faturalar ya da vergi ile alakalı. CHR Hibrit'e baktığımız zaman 4 paket var. Sadece arkadaşlar Passion pakette 100 bin liralık, 107 bin liralık bir zam var. Geri paketler aynı. Gördüğünüz gibi son durum böyle Toyota cephesinde. Kanalımıza abone olun. Detaylardan haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.